Pazardan iki çeşit zeytin aldım. Birisi çok küçük, birisi de biraz daha iri boyda. Şimdi bunu kırmalık olarak düşünüyorum. Bunu da çizmelik zeytin olarak aldım. Şimdi bir tane de böyle bir alet aldım. Bu zeytini çok kolay çiziyormuş. İçinde jilet varmış. Buyurun bunun açılımını görelim. Nasıl bir aletmiş bakalım. Evet, açtım. İçinde böyle bir tane de parmağa takılan bir şey var. Evet. Bir deneyelim isterseniz. Nasıl çiziyor mu? Atalım içine. Evet, rahatlıkla çiziyor. Bakalım. Çizmiş. Yalnız arkadaşlar, kullanacağınız zeytinin böyle büyükse, büyük boysa çizmiyor. Bakınız, girmiyor. Mümkün değil. Eğer büyük zeytin kullanacaksanız büyük zeytinleri gördüğünüz gibi girmiyor. Bu büyük zeytinler için uygun değil. Ama böyle küçük kırmalık zeytinleri yapabilirsiniz. Bakınız. Evet, o şekilde. Evet, bakınız. Gördüğünüz gibi bakınız girmiyor. Girse de çok zor. İçinde jilet var arkadaşlar. Şöyle içinde jiletler var. Parmakla kesinlikle şu şekilde parmağınızı içine sokmamalısınız. Etrafında bildiğiniz eski jiletlerden var. O yüzden jiletli olduğu için parmağınızı direkt koyarsanız parmağınız Allah göstermesin mahvolur. Bakınız girmiyor. Demek ki büyük zeytinler için uygun değil. Ben parmağımı soktum. Allah korusun. Çocuklardan da uzak tutmanızı öneririm. Evet, sadece şu kırma zeytinleri mesela dolduruyoruz. Dolduralım. Bakınız. Hemen onları rahat yapıyor. Bakınız. Evet, onlarda sorun yok. Ama büyük zeytinleri kesinlikle, eğer büyük zeytin alacaksanız onları yapmıyor. Yani onları kesmiyor. Evet. Evet.
Dediğim gibi büyükler biraz zor. Ama zeytini bırakırken de içine böyle yan olarak değil de bu şekilde şöyle düzgün bir şekilde bırakalım. Evet, çok güzel oldu. Aslında iş görüyor. Ama dediğim gibi böyle büyük zeytin kullanacaksanız eğer olmuyor. Bakınız girmiyor. Bakınız girmiyor. Demek ki bu ağzı çok dar. Örneğin bakın bunu bırakayım. Girer ama biraz zor. Tabi bunları yapar yapmaz hemen bir suyun içine atmamız gerekiyor. Evet. Bugün de böyle bir zeytin makinesini gösterdim size. Zeytin dilme makinasıymış. Ben bunu Tahtakale'den aldım. Fiyatı 7,5 TL idi. Ama başka yerde 6,5 TL'ye satılanı da gördüm. Buralarında jilet var arkadaşlar. Eskiden erkeklerin kullandığı jiletler oluyor ya, böyle keskin jilet. Şunlar çıkınca jilet var içinde ama dediğim gibi kırma zeytinlik zeytinleri kolaylıkla yapıyor. Ben de korktum, jilet olunca tehlikeli. Çocuklardan uzak tutmak gerekiyor. Kesinlikle çocukların eline verirseniz parmakları Allah göstermesin mahvolur. Evet, bu şekilde bence gayet güzel. Ama dediğim gibi eğer büyük zeytin kullanacaksanız onlar içine girmiyor. Bunu da dikkate alarak almanızı öneririm. Evet, bugünkü tanıtım videomuzda zeytin dilme makinesi. Nerede üretiliyormuş? Nazilli'de. Ne güzel bir düşünce arkadaşlar. Ben şimdi oturup büyük zeytinleri değil de küçük zeytinlerimizi bu şekilde yapacağım. Umarım videomun bir faydası olmuştur size. Dediğim gibi büyük zeytinler için uygun değil, küçük zeytinler için bu şekilde zeytinler için uygun, bu şekilde büyük zeytinler için uygun değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bir faydam olduysa beğenip abone olursanız mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.